KayaFx'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dolar endeksi ile alakalı bir paylaşım yapmak istiyorum. Dolar endeksi DXY ile alakalı. Biliyorsunuz ki dolar endeksi piyasada birçok enstrümanın hareketlerini yapmasına sebep olabilecek bir enstrüman. Yani direkt doların fiyatıyla alakalı bir enstrüman. Şimdi dolar endeksine baktığımız zaman bulunduğu seviye 97.79, 97.80'lerde ve şurada da göreceğimiz gibi bir direnç bölgesinde bulunuyor arkadaşlar dolar endeksi. 97.80 seviyesi gerçekten kritik dolar endeksinde. Eğer 97.80 seviyesinin üzerine çıkarsa bu bölgelere buradan yukarı yönlü hareketlerin başlayabileceğini ve bunun karşılığında da euro dolar, pound dolar ve altın da dahil düşüşlerin derinleşebileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Dolar endeksinin direnci kırmasıyla birlikte. O yüzden şu anda dolar endeksinin bulunduğu yer gerçekten kritik. Biraz ekranımı şöyle küçültüp göstermek istiyorum. Bakın burada bir düşüş trendi var şu anda dolar endeksinde ve hem düşüş trendinin kırılması hem de direncin üzerine çıkmasıyla birlikte gerçekten yukarı yönlü bir hareket başlangıcı görebiliriz dolar endeksinde. Tersi durumda, yani eğer direnç çalışır ve daha önce şurada gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar hem şurada hem şurada iki sefer denedi. Ancak bu bölgeyi geçemedi. Şimdi tekrar bu bölgeyi deniyor. 97.77'lerde. Eğer burayı geçemez ise arkadaşlar, bakın şöyle bir ekranımı büyütüp göstermek istiyorum. Eğer bu bölgeyi geçemez ve 97.70, yani şu bölgenin şuradaki destek bölgesinin altına sarkar ve kanal içerisine tekrar girerse dolar endeksi, bu kez gerçekten aşırı bir şekilde düşüş görme durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Dolar endeksinde bu düşüşün Fibonacci expansion değerlerine baktığımızda da 4.23 seviyesi olan 96.70 seviyelerine kadar düşmesini bekleyebiliriz. O yüzden gerçekten kritik bir yerde dolar endeksi. Özellikle takip etmenizi kesinlikle öneriyorum. Tekrar ediyorum, direnç ve destek seviyemizi 97.80 seviyesinin üzerinde doların güçleneceğini, altının düşüşlerinin hızlanabileceğini, 97.70 seviyesinin altında ise tam tersi durumun görüleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu likelamayı unutmayın. Herkese başarılar arkadaşlar.